Yukarıda denklemi verilen çemberin x eksenini kestiği noktalar A ve B'dir. A B kirişinin uzunluğu kaç birimdir diyoruz. Sevgili arkadaşlar, şöyle verilen bir denklemde x eksenini kestiği noktayı bulmak için y yerine sıfır yazmamız gerekir. Dolayısıyla y yerine sıfır yazdığımız zaman x kare eksi altı x artı dört eşittir sıfır gibi bir denklem buluruz. Bu denklemin kökler arasındaki uzaklık bize A B kirişinin uzunluğunu verir. Sevgili gençler, kökler arasındaki uzaklık dediğimiz x bir eksi x ikidir. İkinci dereceden bir denklemde bu kök delta bölü mutlak A olarak bulunur. Deltamız nedir burada? B kare yani otuz altı eksi dört çarpı A'sı bir, C'si dört. Yani gördüğünüz gibi ne yaptı? yirmi yaptı arkadaşlar. O zaman kök yirmi bölü A zaten gördüğünüz gibi birdir. Bu da iki kök beş yapacaktır. Cevabımız D'dir.